Selamlar arkadaşlar. Ergi Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok düşülen bir limit sorusuna beraber çözüm arayalım ama siz de öncelikle bir düşünün. 2,5 dakika süre verebilirsiniz arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için limiti varmış f'in, g'nin limiti yokmuş. Buna göre bunların hangisinin x eşittir 1'de limiti olabilir diyor. Bakın limiti kesinlikle vardır falan demiyor. Olabilir diyor. Hani biz normalde böyle kesinlik sorularında oldurmamaya çalışıyoruz ya. Burada aksine oldurmaya çalışacağız. Mümkün olan örnekler üretmeye çalışacağız. Öncelikle 1'e bakalım. Şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Bir apsisli noktaya. Dolayısıyla f 1'e sağdan giderken limit artı mutlak değer g 1'e sağdan giderken eşit mi acaba? F 1'e soldan giderken artı g 1'e soldan giderken arkadaşlar. Tabii ki bu bir de f1 artı g1'e eşit olmalı. Gerçel sayılarda tanımlı dediğine göre ben bunları istediğim gibi değer seçebilirim. Diğerlerine eşit seçebilirim. Yani buraya bakmaya gerek yok aslına bakarsanız. Şimdi 1'e sağdan giderken limitle 1'e soldan giderken limit f fonksiyonu için birbirine eşit. Dolayısıyla arkadaşlar g fonksiyonu içinde mutlak değerce eşit bir örnek yazabilirsem iş biter. Şimdi baktığınız zaman bu daha büyük, bu daha küçük. Bunu 5 seçelim. Bunu da eksi 5 seçelim. Bakın mutlak değerce bu da 5, bu da 5. Bunlar da birbirine eşit. Atıyorum bunlar da 7 olsun. Dikkat ediyor musunuz? Bunları eşit kılabildim. Dolayısıyla birinci ifadede verilen ifadenin x eşittir 1'de limiti vardır diyebilirim. Pardon, şuna gerek yok arkadaşlar. Limite bakıyormuşuz, sürekliliğe değil. Sadece buna bakıyoruz. Birinci maddede limiti vardır diyebilirim. Şimdi ikinci maddeye bakalım. Ne diyor? F çarpı G. Aynı şekilde bakın 1'e sağdan giderken G 1'e sağdan giderken F çarpı G'nin 1'e sağdan giderken limiti bu. 1'e soldan giderken çarpı G 1'e soldan giderken bakalım eşit mi? Şimdi sağ sol limitler birbirine eşit. Dolayısıyla f için eşit olduğuna göre bunları götürdüm. Şimdi G'ler birbirine eşitse bunlar birbirine eşit olur. Ama G'ler birbirine eşit değildi. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olamaz. Yani ikinci ifadeyi ben mümkün kılamam dediniz ve mezuna kaldınız. Bakın çok net bir kötü bir hata yaptınız arkadaşlar. Neden? Şimdi şöyle bir denklem veriliyor size. X küp eşittir x. Siz x'lerin birini götürüyorsunuz. Kenara kök olarak yazıyorsunuz. X kare eşittir 1. 1 eksi 1. Ha, buradan da 2 kök geldi. 1,2 milisaniye kazanıyorsunuz. Bakın şunu burada yazmayı akıl ediyorsunuz. Ama burada bakın bunları götürdüğünüz zaman onun sıfır olma olasılığını yazmayı akıl edemeyebilirsiniz ki çoğu öğrenci akıl edemiyor.
Kaldı ki denklem değil de eşitsizlik verirse, şöyle verirse arkadaşlar ne yapacaksınız? Yani illa bunu bu tarafa atın. Yani üşenmeyin ya. Şunu şu tarafa atın. X parantezi bakın 1.2 milisaniye sürdü. 0, 1, eksi 1 bitti. Yani çok zor bir şey değil. Şimdi çok dikkat edin arkadaşlar. Bunları kafanıza göre götüremezsiniz. Çünkü sıfır olabilirler. Hatta hadi onlar sıfır olsun. Dolayısıyla ben bunları artık birbirine eşit seçebilirim. Nasıl? Bakın bu 5 olur. 5 vermişim. Bu da eksi 5. Bakın birbirine eşit çıktı. Dolayısıyla ben bu fonksiyonu x eşittir 1 noktasında limitli yapabildim. Zaten yapmaya çalışıyordum. Demek ki 2'yi de yaptım. Şimdi 3'e bakalım. Üçüncü soruda ne diyor? F mutlak değer x falan diyor. Şimdi onu uygulayalım. F mutlak değer 1'e sağdan giderken artı G mutlak değer 1'e sağdan giderken eşit mi acaba? F 1'e soldan giderken mutlak değer C artı G mutlak değer 1'e soldan giderken. Şimdi 1'den daha büyük yani pozitif dışarı aynen çıkacak değil mi bu? 1 artı. Benzer şekilde bu da aynen çıktı. Acaba diyoruz 1'e soldan giderken 0.9 gibi bir değer, bu da pozitif. Dışarı aynen çıkacak. 1 eksi artı bu da benzer şekilde G1 eksi. Bakın bu toplama çıkarma burada gönül rahatlığıyla hani bu tarafa atınca bunlar birbirini götürür. Yani G1'e sağdan giderken acaba eşit mi G1'e soldan giderkene? Bakın eşit olmadığını şuradan gördük değil mi verdiğimiz değerle. Dolayısıyla bu eşitlik asla sağlanamaz. Yani üçüncünün kesinlikle bir apsisli noktada limiti yoktur. Doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 2 oldu. Adana oldu arkadaşlar. O yüzden soruları çözerken neyi nereden getirerek yaptığınızı hani böyle hissiyatla falan yapmayın. AYT'de süreniz uzun diye acele etmenize gerek yok arkadaşlar. Burada F1'leri götürmeyin veya götürüyorsanız da hangi durumda götürebiliyorsunuz? Bunları lütfen dikkat edin. Bu konuda patlamazsınız, başka bir konuda patlarsınız. Yani bir yerlerde düşebilirsiniz, aman dikkatli olun arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.